Uzun bir süredir ekranlardan uzak kalan Halit Ergenç sessizliğini Tuğba Büyüküstün'le Yarın Yokmuş Gibi dizisiyle bozduktan sonra yeni iş görüşmeleri için Levent'teydi.
Şimdi bir iş çekiyoruz işte. O yüzden de hiç görüşme fırsatı bulamıyoruz. Bugün repo. Uğradım.
Bilindiği üzere Halit Ergenç'in sakalları projeye göre değişiyor. Ya bir anda yok olup gidiyorlar ya da sakallarını yerlere kadar salıveriyor.
Her yerde saç var, yerlerde saçlar.
Hal böyle olunca akıllara ilk olarak bu yeni projede seyirciyi bekleyen bir imaj değişikliği var mı sorusu geldi.
Yok, hayır. Hayır. Başka bugüne kadar olan e, şeylerin şeylerden tamamen farklı, iyice farklı böyle bir tip yani. Tip olarak farklı değil de işte. Yani karakter olarak, içerik olarak çok farklı.
Bir ayakları oğullarının eğitimi için Londra'da olunca eşi Bergüzar Korel de galasına katıldıktan sonra İngiltere'ye döndü.
Evet, orada çocuklarla, ben burada çalışıyorum falan. Yakında bitecek zaten. Onlar da gelecekler buraya.
Halit Ergenç'e ailesinden uzakta olmanın zorlukları soruldu. Ünlü oyuncunun eşine özlemi gider ayak ağızdan döküldü.
Görüşüyoruz bir şekilde yani işte fırsat buldukça görüyoruz birbirimizi. Her şeyin bir zorluğu var. Özlüyoruz birbirimizi.
Sarıyer'de Kıvanç Tatlıtuğ'un aracını gören basın mensuplarının yüzüne bir anda kapılar kapandı.
Kıvanç Bey, Kıvanç Bey. Merhaba.
Tamam arkadaşlar, devam edelim.
Hiç beklenmeyen tepkiye gazeteciler anlam veremezken Kıvanç Tatlıtuğ'un yanındaki kim olduğunu bile bilmediğimiz ve kendini savunucu ilan eden beyefendi anlamsız çıkışlarına devam etti.
Rica ettik, bu ne tavırdır?
Ama Siz de, siz de aracın başına öyle gelemezsiniz. Özel Biz devam ederiz.
Yol geliriz. Biz de geliriz.
Biz gelmeyerek zaten nasıl anlatabiliriz ki bunu?
Aynen ya Deniz abi.
Dışarıdaki tartışmaya kayıtsız kalmayan Kıvanç Tatlıtuğ hemen olaya müdahil oldu. Kibarlığıyla gergin havayı yumuşattı.
Merhabalar Kıvanç Bey.
Nasılsınız? Bir şey sorsak
Gitmem lazım.
Peki. Başak Hanım'ı da gördüm sanki ama.
Evet, evet beraber.
Hemen sorarız.
Beyler, selam vermek istedim size.
Şimdi araçlarımızdan inelim, metroya binelim. Onur Atilla ve sokak müzisyenlerinin eğlencesine dahil olalım.
Ağladığım duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Provasına yetişmek için metroyu tercih eden Onur Atilla, Aldırma Gönül şarkısına eşlik ederek yolculuğunu keyifli hale getirirken kendisi de toplu ulaşım kullanan ünlülerimiz arasındaki yerini aldı.
Başını eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Yasemin K. Allen sonunda aradığı aşkı buldu. Ünlü oyuncu kalbini eski F B I ajanı Erdal Kaya'ya kaptırdı. İki aşık atış talimi yaptıkları anları paylaşarak yeni ilişkilerini duyurdu.
Yeni bir aşka yelken açtım, Çok mutluyum iki kere iki dört.
iki bin yirmi üç Türkiye güzelimiz Yağmur Karlı yarışmadan sonra derin bir sessizliğe gömülmüştü. Gözlerden uzak kalmasının sebebini buluşmamızda paylaştı.
Biliyorsunuz ki Erkan Bey'i kaybettik bundan yaklaşık bir ay önce ee, ve kendisine e, hastane süreçlerinde falan tabii ki de yanında olmak zorundaydık. Ee, onun dışında tabii ki de dinlendim biraz da ama e, psikolojik olarak kötü olduğum için hiçbir işleri değerlendiremedim.
Geçtiğimiz Şubat ayında hayatını kaybeden Best Model'in kurucusu Erkan Özerman'ın yasını tutan Yağmur Karlı yeniden işbaşı yaptığını duyurdu.
Bundan yaklaşık iki hafta, iki hafta sonra e, Paris Fashion Week için sözleşme imzalamaya gideceğim. Ee, daha iyi bir Yağmur'la döndüm, daha çalışkan bir Yağmur'la döndüm.
Paris yolcusu olan Yağmur Karlı aynı zamanda oyunculuğa merak sardı. Hatta ilk rolünü kaptı.
Oyunculuk eğitimi alıyorum. Şu an çok güzel giden bir oyunculuk eğitimi var. Yaklaşık iki ay oldu. Bundan beş ay sonrası daha iyi olacağımı söylediler. Ve yakında bir sinema filminde oynayacağım. Hem de başrol. Çok heyecanlıyım onun için de ayrıca.
İstanbul gecelerinde yine bir çift ve yanlarındaysa bekarlığıyla nam salan ünlü avukat Nail Gönenli vardı.
O bizim her zaman yanımızda, o kalabalık.
Necip Bey,
biz çiftiz ama o kalabalık.
Nail Gönenli'den de yapılan tespite esprili cevap gecikmedi.
Yeni tarzım bu Akif. Yeni tarzım evli çiftlerle.
Eşi Didem Dayıcıoğlu'yla mutlu bir evlilik süren Necip Memili, dostuna evlilik tavsiyesi veriyor muydu merak edildi.
Yok canım, koca insan yani, çok önemli bir avukata ben evlilik tavsiyesi nasıl vereyim?
Masada Neler konuşuluyor yani.
Necip Memili'ye başrollerini Özge Özpirinçci ile paylaştığı Sandık Kokusu dizisi de soruldu. Rol arkadaşı Demet Akbağ tatlı tatlı sitem etti.
Yeni bölüm böyle çok heyecanlı ama onun dışında hani ekip arkadaşlarımızla çok keyifli vakit geçiriyoruz. Özellikle Demet Akbağ'ın olduğu sette olmak büyük keyif. Şipagat açmıyor bize ama çekmişsiniz.
Necip Memili, Demet Akbağ'dan akrobatik hareketler beklerken eşi Didem Hanım ve yakın dostu en sevdiği dizileri paylaştı.
Mert zaten, Mert Yazıcıoğlu çok oyunculuğuyla hem arkadaşlığı, dostluğu bizim için çok kıymetli. Kızıl Goncaları evet takip ediyorum.
Kızıl Goncalar, Aynen.
En çok Nail izliyor.
İzliyorum, izliyorum. İnci Tanelerini de ekleyelim Didem.
Evet, İnci Tane. Onda da Kubilay var, o da
Aynen,
aynen. Kubilay'ın işini de çok beğeniyoruz.
Nail Gönenli bilindiği üzere ünlü bir avukat. Yakın dostları ise oyuncular. Haliyle kendisi de oyuncu olmak ister miydi merak edildi.
Bir oyunculuğu, Akif, bir oyunculuğumuz eksik. Bir oyunculuğu.
Umut Evirgen'in yeni yapacağı bir film var. Ee, burada şimdi Umut'un gıyabında da Var sahneleri.
Umut'un filmlerinde var, sahnelerim var. evet. Aynen.
Yeni işte de inşallah olacak ama işte parayı konuşmaya çalışıyoruz. <laughs> Umut başka bir yerden ayar çekmiyor.
şey Kaşede, Kaşede anlaşamıyorum.
Ben başka...
Kaşede anlaşamıyorum. Kolaya da gitmememiz lazım yani.
Umut Evirgen'in kulaklarını çınlatınca Alina ne derse onu yapıyorum. Mekanları kapatıp sinemaya yöneleceğim sözleri yakın dostlarına soruldu.
Şu anda da bunu söylememde bir sakınca var mı bilmiyorum.
Genel yayın yönetmenliğini üstlendi. Sü- Sürekli değiştiği için bu üç ayda bir değişiyor ve bu üç ayın yayın yönetmeni Umut. E, gözü çok iyi, fikri çok iyi, e, kalemi çok iyi, çok güzel işler yazıyor. Tabii ki de mekanlarını kapatmasın. Biz onu istemeyiz. Çünkü birçok insan orada da eğlenceli vakit geçiriyor. E, ama bu işi çok acayip yerlere taşıyacağına ben eminim. Belki de Alina onun hep biraz yanında durmasını istediği için kapatsın artık demiş olabilir.
Necip Memili'nin bu sözlerinden sonra Umut Evirgen için halk arasındaki meşhur tabir dostları tarafından onaylandı.
Umut Bey hanımcı oldu diyebilir miyiz?
Ne olmuş?
Hanımcı.
Olsun bence ya.
Hanım köylü.
Ben hanım köylüyüm.
Olmuş diyemeyiz.
<laughs> Oldu oldu.
Oldu mu?
<laughs>
Mehmet Ali Erbil sevgilisi Gülseren Ceylan ve yapımcılarıyla birlikte kamera karşısına geçti ve yeni filmini duyurdu.
Arkadaşlarla yeni bir proje için bir araya geldik. Ee, hem yapımcımız hem de onun mekanındayız.
Hoş geldin.
<laughs> Bedavadan yemeği de bedavaya getireceğiz.
Ünlü şovmen yeni filminde son yıllara damga vuran dolandırıcılık konularını ele alacaktı.
Proje e, bir komedi filmi. Çok gündemde olan bir olay. Dilan Polat olayı. Yani bu daha önceden senaryo haline getirilmiş ama denk geldi. altı ay önce yazılmış bir senaryo bu. Ama bu Dilan Polat olayları falan yoktu. Banka boşaltılma, banka faiz olayları, futbolcuların dolandırmaları hiç gündemde değilken yazılmış bir senaryo.
Mehmet Ali Erbil'in Gülseren Ceylan'la ilişkisi de gündemden düşmüyor. Aralarındaki yaş farkıyla başlayan eleştiriler son olarak ünlü şovmenin kızıyla yaşadığı gerilimle devam etti. Tartışmalar devam ederken Mehmet Ali Erbil ise Gülseren Ceylan'ı hayat arkadaşı ilan etti.
Birlikte aynı evi paylaşıyoruz. Hayat arkadaşım. Öyle diyoruz artık.
Hayat arkadaşıyız.
sekiz, sekiz ay kolay değil de evliliklerimden sonraki en uzun ilişkim.
Bir diğer taraftan Mehmet Ali Erbil katıldığı bir programda tekrardan baba olmak istediğini söylemiş, kızı Yasmin Erbil ise Mehmet Ali Erbil'in bu isteğine karşı çıkmıştı.
Yok canım, niye istemesinler, isterler. Bir kardeşten kötü mü olur?
O öyle demiyor.
<laughs> Öyle demiyor. Ya bunlar zaten öyle haddenecek şeyler değil, özel şeyler. Öyle onlar esprisine konuşuyor.
Kızı Yasmin Erbil'in sevgilisi Poyraz, şimdilerde yarışmacı olduğu programda akıl almaz bir olayla adından söz ettirdi.
Magazinden takip ediyorum. Magazinde de sordular bana. Ee, bir eve girip hırsızlık yapmış.
Evet.
Hiç beklemezdim.
Hırsız bir damat ister misiniz peki?
<laughs> Kim ister?
Yiğit Poyraz'ın Dominikli bir ailenin evinden çuvalla yiyecek çaldığı Survivor'a damga vururken Mehmet Ali Erbil de müstakbel damat adayına inanmakta zorluk çekti.
Kendisi Boğaziçi, yani Robert College, ardından Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Bir yarışmanın insanı nelere dönüştürüyor düşünebiliyor musunuz? Yani o bence bir kurgu.
Ben inanmıyorum. Yani hamilelik olayı bile doğru çıkmadı.
Evet,
O yüzden de ona da inanmıyorum.
Yiğit Poyraz'ın herkesi şoke eden eyleminin ardından Mehmet Ali Erbil'in müstakbel damadına bakış açısı değişti mi merak edildi.
Daha hiç tanışmadık. Yani olumlu olumsuz bir duygum yok tanımadığım için. Ama kızımın ilişkisine saygı duyuyorum.